Biz tabii ki onlara yatacak sıcak bir yatak verebiliriz. Soframızı açabiliriz. Onlarla futbol oynayabiliriz. Hatta onlarla balık tutabiliriz. Ama onların sıcak bir aileye ihtiyaçları var. İşte koruyucu aile olmak için neler yapılması gerekmektedir bir bakalım. Koruyucu aile nedir? Koruyucu aile hizmeti herhangi bir sebepten ötürü biyolojik annesinin yanında kalması mümkün olmayan çocukların uzun veya kısa süreli olarak ücretli veya gönüllü statüde devlet denetiminde aileler tarafından kendi aile ortamlarında bakılması ve yetiştirilmesidir. Koruyucu aile hizmetinde amaç, çocuklar için karmaşık ve sorunlu olan bir dönemde özenli davranılarak çocuğun bu dönemi örselenmeden geçirmesini ve normal hayatını devam ettirmesini sağlamaktır. Çocukların sağlıklı yetişebilmesi için kendilerini koruyacak, sevecek, destekleyecek, güven sağlayacak, sosyal ve maddi gereksinimlerini karşılayabilecek sıcak bir aile ortamına ihtiyaçları vardır. Çocukların yeterli sevgi alabildikleri, gereksinimlerinin düzenli olarak karşılandığı, sıcak aile ortamında yetiştirildiklerinde sağlıklı bireyler olabildikleri bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Bu nedenle tüm dünyada korunmaya muhtaç çocuklar için en çok tercih edilen bakım şekli ülkemizde de olduğu gibi koruyucu aile bakımıdır. Peki kimler koruyucu aile olabilir? Hoşgörülü, sabırlı, esneklik gösterebilen, güvenli ve şefkatli bir ortam sağlayabilen, sevgisiyle çocuğun hayatında fark yaratmak isteyen ve mevzuatta belirtilen şartları taşıyan, kurumla işbirliği içinde çocuk yararına hizmet vermeye kendini hazır hisseden herkes koruyucu aile olabilir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız, sürekli Türkiye'de ikamet ediyorsanız, yirmi beş altmış beş yaşları arasındaysanız, en az ilkokul mezunuysanız, düzenli gelire sahipseniz, çocuğun öz anne babası ya da vasisi değilseniz. Bir de koruyucu aile modellerini tanıyalım. Akraba veya yakın çevre koruyucu aile modeli. Veli ya da vasi dışında kalan, kan bağı bulunan akrabalar ya da çocuğun iletişim içinde olduğu veya tanıdığı, bakıcı, komşu gibi yakın çevresinde olan, tercih etmeleri halinde en az temel ana-baba eğitimleri kapsamında eğitim almış kişi ve ailelerin sağladığı bakımdır. Geçici koruyucu aile modeli, acil koruma gereken ya da hakkında hizmet planı oluşturulmamış ve kuruluş bakımına yerleştirilmemiş ya da kendisi için planlanan hizmet modelinden çeşitli nedenlerle henüz yararlandırılmamış çocuklar için temel ana-baba eğitimleri ve koruyucu aile birinci ve ikinci kademe eğitimleri almış profesyonel kişi ve ailelerin sağladığı birkaç günle en fazla bir ay arasında değişen bakımdır.
Süreli koruyucu aile modeli, öz ailesi yanına kısa sürede döndürülme imkanı bulunmayan ya da kalıcı olarak aile yanına yerleştirilemeyen çocuklara tercihen ana-baba eğitimleri ve koruyucu aile birinci kademe eğitimi almış kişi ve ailelerin sağladığı bakımdır. Uzmanlaşmış koruyucu aile modeli, özel zorlukları ve ihtiyaçları olan çocuklara yardımcı olabilecek lisans eğitimine sahip olan veya eşlerden biri en az ilköğretim düzeyinde olmak üzere temel ana-baba eğitimleri, koruyucu aile birinci ve ikinci kademe eğitimlerini almış kişi ve ailelerin sağladığı bakımdır. Koruyucu aile olmak için istenen belgeler: Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası beyanı, bir adet vesikalık fotoğraf, öğrenim durumunu gösterir belgenin onaylı örneği, iş, gelir ve sosyal güvenlik durumunu gösteren belgenin onaylı örneği, adli sicil belgesi, varsa koruyucu aile birinci kademe, koruyucu aile ikinci kademe veya temel aile eğitimi belgesi veya belgelerinin onaylı örneği, devlet ya da üniversite hastanelerinin ilgili bölümlerinden alınan doktor raporu. Koruyucu aile sözleşmesi imzalanıncaya kadar çocuk ve ailenin birlikte zaman geçirmeleri sağlanarak birbirlerini tanımaları ve alışmalarına uygun ortam sağlanması yönünde yerleştirme öncesi süreç planlanır. Yerleştirmenin ilk haftalarında herkes için uyum dönemi olacaktır. Bu dönemde sunacağınız en önemli şey sürekli ve tutarlı bir aile yapısıdır. Çünkü çocuklar farklı yaşantılarla koruyucu aile bakımına gelmekte. Dolayısıyla yaşam tarzınıza ve beklentilerinize uyum sağlamaları tekrar açıklama ve sabır istemektedir.